Merhabalar, sizlere 6306 sayılı Afet Riski Altındaki Alanların Dönüştürülmesi Hakkında Kanunu anlaşılır ve pratik şekilde anlatacağım. Hadi başlayalım. Yürürlük tarihi 3 Temmuz 2012. Amaç, deprem, heyelan, sel gibi afetlere karşı dayanıklı, güvenli ve modern şehirler kurmak. Kanunun amacı ve kapsamı riskli yapıların yenilenmesi, sağlıklı kentsel alanlar oluşturulması, maliklere ve kiracılara destek sağlanması. Uygulama süreci lisanslı kuruluşlarca riskli yapı tespiti yapılır. Tahliye ve yıkım süreci başlatılır. Yeniden inşa için hak sahiplerine kredi ve kira yardımı sağlanır. Rezerv yapı alanları oluşturulabilir. Sağlanan teşvikler tapu, noter, damga vergisi gibi harçlardan muafiyet. Hazine taşınmazlarının dönüşüm için tahsisi. Afet sonrası projelerin acil yürütülmesi. Önemi ve faydaları deprem ve afetlere karşı dayanıklılık artırılır. Planlı kentleşme desteklenir. Hak sahiplerine ekonomik destek sağlanır. Bürokrasi azaltılır, süreç hızlandırılır. Harekete geçmesi gerekenler vatandaşlar, bina risk tespitlerini yaptırmalı. Belediyeler, riskli yapı tespitlerini hızlandırmalı. Müteahhitler ve şehir plancıları, dönüşüm projeleri geliştirmeli. Mevzuatı birlikte kolayca öğrenmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda daha detaylı konularla görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.